Bir, iki, üç. Hamsterımız beğendiyseniz bu videoya bir bin like bekliyoruz.
Like like like.
Merhaba.
Merhaba.
Siz Ali Baba'dasınız.
Şimdi yeni bir challenge'da tekrar beraberiz. Sürprizlerime hazır mısınız?
Evet.
Hayır.
Hayır mı?
Evet.
Ben senin için sürprizleri biliyorum ya.
Başlıyoruz. Bakalım nasıl bir sürpriz hazırlamışız.
Yine tarantulaya mı düşündün?
Yine tarantula mı? Kuş mu acaba ne?
Evet, evet, evet.
Yok lan.
Bakın ya.
Solucan mı ne?
O kadar güzel hazırlanmış bir şey getirdim ki size bak. Gerçekten gerçeğiyle
Gerçekten mi?
gerçeğiyle jelibonla birbirinden ayırt edemeyeceksiniz.
O.
Bakın, bakın şimdi bakın. Bir bakın, bir bakın, bir bakın.
Bir, iki, üç.
Üç. Hoppa.
Ali çok seviyorsun.
Sucuk, sucuk.
Ali istersen değişelim.
Mangal sucuk, mangal sucuk. Bir gösterin şu. Bu ne kadar güzel yapılmış. Kim yaptı acaba?
Kim yaptı acaba?
Kim yaptı acaba?
Ama bu tamam neyse. Ee, bıçak söyleyecektim de bu.
O bıçaksız da yenir yani. Ali'cim al.
Hı.
Kırmızı bak ne kadar benziyor, gördün mü? Afiyet olsun.
Bana yorumlar geliyor çok yiyorsun diye <laughs> ama seviyorum, ne yapayım?
Ben, ben de yapıyorum.
Ama çiğ
Çift fazla yenmedi.
fazla yenmez, evet.
Biraz.
Evet.
Hmm.
Afiyet olsun. Devam edelim mi?
Ama çok güzel, evet. Devam.
Hadi devam ediyoruz. Alayım onları.
Hmm.
Şefiniz yeni sucukla beraber ne iyi gider?
Ali hemen değiştirmek istiyor.
Sucukla beraber ne iyi gider?
Tamam.
Hemen iki, üç.
Bir, iki, üç.
Sucukla beraber yumurta iyi gider.
Yumurta.
Sucuklu yumurta.
Ali ama öyle oyun olmaz. Yiyecek.
Ön, önüne ne çıkıyorsa onu yiyorsun, evet.
Evet.
Yumurta, yumurta.
Evet. Ben sana tarantula e, koymadım. <laughs>
Ama özellikle annene tarantulayı verdim. Hadi bakalım hadi. Oh, afiyet olsun.
Aa, çok güzel.
Sucuklu yumurta. Hem sucuk hem yumurta.
Evet. Sucuklu yumurta oldu, evet.
Peki ben peşine ne versem size, nasıl bir servis yapsam? Nasıl bir... Şöyle yemek, yemek yedikten sonra...
Bence yanına, yanına bir Coca-Cola.
Çay.
Çay mı? Aa, çay da yapabiliriz aslında.
Hı, düşünemedim.
Çay da yapabiliriz. Kolay.
Hı.
Çay da çok kolay.
Şunu içeceğim.
Ama komple yemem. Birazcık.
Tadına bakıyoruz lütfen.
Evet. Tadına bakıyoruz. Gördünüz mü?
Ya biz onu göstermiyoruz.
Böyle kocaman dev yumurta.
Dev bir yumurta. Dev bir yumurta, buyurun. Buyurun. Sucuğun üstüne koyar yersiniz. Sucuklu yumurta.
Hı hı.
Şimdi sabah kahvaltısında sabah kahvaltısını yaptınız.
Hı hı.
Hı hı.
Evet. Spora gideceksiniz. Şöyle spora gitmeden size bir tatlı vereyim. Olur mu? Nasıl bir tatlı acaba? Merak ediyor musunuz?
Çok merak ediyoruz ya.
Nasıl bir tatlı tatlı?
Nasıl bir tatlı acaba? Ali kaçmak hazırlanıyor. Ali kaçağa kaçacak mısın şimdi?
Hmm.
Kahvaltısından sonra bir servis daha yapıyorum.
Spora gitmeden önce.
Spora gitmeden önce. Tabaklarımı kırmayın. Evet.
Tamam. Bir, iki, üç.
İki, üç. Hoppa. Portakal. Evet.
Süper, tatlı.
Portakal suyu. Porta...
Yaşasın tatlı.
Ben portakal.
Seviyor musun? Değişelim mi?
Portakal. Portakal.
Isırabilirsin.
Portakal suyu.
Aa!
Biliyorsunuz size sağlıklı bir kahvaltı hazırlıyorum.
Evet.
Ama peşinden ne çıkacak acaba? <laughs> Sürprizler devam ediyor. Sürpriz.
Korkutma beni lütfen.
Beni, beni, bana, bana.
Tamam, ısırabilirsin Ali.
Al bakalım. Al. Al.
Ben bunu
Hmm. Kokuyor mu?
şey kokuyor, limon.
Hmm. Hadi ısırıyor musun?
Yok, portakal kokuyor.
Tamam, ben kendiminki yiyorum.
Valla portakal kokuyor.
Portakal mı kokuyor?
Hmm, çok tatlı.
Çok güzel değil mi?
Hı hı. Tatlı.
Tamam Ali, sen de yuttun resmen yani.
Hı hı. Açık.
Evet, devam ediyoruz.
Evet.
Devam ediyoruz. Tatlıdan sonra tatlıdan sonra bakalım ne gelecek.
Çok tatlı, çok tatlı, çok güzel.
Devam.
Bak bir şey istiyorum ya.
Ek, ekşi, ekşi,
Tatlı şimdi yeni yediniz ya. Ekşi, ekşi, ekşi.
Geliyor ekşi, geliyor geliyor.
ek.
Yoksa acı mı istesek?
Acı mı?
Yoksa ne istesek acaba?
Yoksa
Yoksa bir şey mi istesek? Ne istesek acaba? Bir şey istiyoruz yani ama ne istiyoruz?
ya bir şey istiyoruz yani.
Ya biz kadınlar bilmiyoruz ya ne istiyoruz. Bir şey istiyoruz ama. Yemek, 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 yemek.
Afiyet olsun.
Değiştirelim.
Değiştirelim mi?
Afiyet olsun.
Ali hep değiştirmek seviyor.
Hadi.
Bir, iki, üç. Ali sen hiç korkmuyorsun. Gerçekten mi?
Aa.
Aa gibi korkmuyor sonra.
Isırıyor.
Arkadaşına gel.
<laughs> Tanış, tanışmaya çalıştı.
<laughs> Evet, tanışma. Ama bu e, bu asıl e, birazcık yapamadım.
Bak güzel oldu. Ne yapalım? Pasta ustamız o şekilde yapmış. Yapacak bir şey yok.
Evet. Böyle gördüm.
Biraz kuzuya benzedi ama. <laughs>
Çok küçük ya. Ben onlardan asıl çok korkarım ama bu çok tatlı. Onun gözleri çok kırmızı.
Ve
Kırmızı.
Şey bakabilir misiniz daha yakın?
Hemen yakın gösterelim şöyle. Bakın.
Kaçamıyor ya. Baksana. Tabaktan çıkamıyor.
Tabaktan çıkamıyor.
Sınırlar, sınırlar biliyor.
Bir arkadaşının yanına versene tekrar. Belki onlar...
Merhaba. Merhaba.
merhaba, merhaba. Gel, gel bana.
Ali öyle değil.
Bırak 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 bakalım ne yapacak?
Ne, nasıl?
Böyle daha yumuşak.
Ne yapacak bakalım.
Ama
Kokluyor.
Kokluyorsa iyi Ali.
Yiyor mu? Yiyor mu? Bırak yesin Dasya, ver bakalım yiyecek mi?
Ya.
Olur mu?
Tabii olur. Ne olacak o?
Yok, ben, ben istemiyorum. Onun yemi var. Hadi. Ali korkmuyor musun bu sefer, değil mi? Değil mi? Sevdin mi?
Benim şu an yapsaydım.
İstiyor musun?
Tutarım.
O zaman öyle öyle tut. Öyle tut. Elini tut. Elini tut. Ama burada tut.
Ya sen, sen korkuyor musun?
Bir dakika.
Ya çok sivri şeyleri var.
Yok.
Tırnaklarım var.
Vay vay.
Ay, çok tatlısın. Çok tatlısın.
Yaklaştırır mısın? Birazcık daha bana yaklaştır.
Tamam.
Şöyle daha yakından görürsün.
Acımıyor mu sana?
Yok niye acımıyor. Ver elini.
Ya.
Ver. Çok tatlı. Только не бросай. Tamam. Hadi. Al. Al al. Al. Korkma.
Ya dur, dur ben buraya bırak, buraya bırak.
Tamam, bırakıyorum.
Ben
Hayır, korkma. O, oy, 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 o, aa. Öyle, öyle alma.
Nasıl?
Daha yumuşak alma.
Belki diğer tabağa çekecek. Bir dakika.
Evet.
Tabak değiştirmek istiyorum.
Sevdin mi tatlı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, düşmesin. Düşmesin. Hop.
Hadi bakalım. Alıyorum.
Biz sonsuza kadar onunla oynayabiliriz. Çok tatlı çünkü.
Hadi görüşürüz.
Çok güzel. Görüşürüz.
Bay bay.
Gitme.